Diskalifiye olsun.
Abi bak şimdi değil, şöyle diyorum. on ikide başladı bir saat, her maçı bir saat olarak maksimum bir saat desek, tamam mı? Saat beşe kadar.
E, nefes almadan maç mı yöneteceğiz biz?
Abi bizim maçları geç Fatih abi. Bizimki yirmi surrender zaten. O yüzden ona göre ayarla.
Abi duruma göre işte abi. Saat beşe kadar yap zaten.
Abi on iki erken ama ya.
On bir olsun.
Sen on iki buçuk yap aynen.
Aynen.
Yok abi ya, on iki yirmiden geç olmasın. Tutar turnuva sarkar.
Başka emrin var mı abi? Çay kahve de istiyor mu turnuvanın yanında? Mama ve tam.
Fatih abi peki turnuvadaki oyuncuların yeme içme yol parasını sen mi karşılayacaksın?
<laughs> O, otel masrafları var.
Hı?
Yeme içme yol parasını sen mi karşılayacaksın?
Hı. E beşe çıkacağım, götümü döneceğim, parlatacağım.
<laughs>
Ne oğlum?
Of ulan.
Para etmez ki abi. Senin pörsümüş götün ne para mı eder?
Yok. Böyle zeytinyağına yağladığım zaman parıl parıl parlıyor ya. O zaman gerek yok.
İfşalar.
Uf.
Fatih abi zeytinyağla yapma.
Fatih abi e, arkadaşlar senin kameranı yayına istiyorlar. Verebilir miyiz Facebook'tan? Ha?
Bayıldı galiba.
Fatih abi bence turnuva on iki geç ya, on bir buçukta başlasın.
Zeytinyağı almaya git.
Hı?
Diyorum ki arkadaşlar senin kameranı istiyor şu an yayına, verelim mi? Muhabbet ediyoruz ya.
Dur bakayım benim oğlana bir sorayım da. İsterse verelim.
Tamam. Tamam.
Bir oğlum, bir istiyorsan ver.
Facebook'u aç abi.
Aramam lazım.
Ben Fatih abinin tipini bir kez gördüm.
Beni sik anasını satayım.
Oha göt çıktı bir tane. Göt istiyoruz diyor.
Dur lan dur. Hı?
Göt istiyorlarmış Fatih abi.
Dur yağlan geleyim de kolaylık olsun, zorlanmasın.
O, o göt görünecek diyor abi.
Bu göt görünecek mi? Yerime bak. Dur bak. Beş dakika bekle abi, bir tuvalete.
Dur dur sen aç, ondan sonra tuvalete git dur. Kamera açık kalsın. Neredesin?
Hatta beraber gidelim.
Yok.
Alo ses ses bir iki üç.
Tamam maalesef geliyor.
Ses geliyor mu benim şimdi?
Dur bir dakika şu yayını ayarlayacağım. İki saniye bir yere kaybolma, ondan sonra sıçmaya git.
Fatih abi Assassin's Creed gibi olmuşsun ha. Kapşon falan.
Yok. Bunlar mı konuşalım?
Abi bir şey diyeceğim. Senin kulaklığın da var. Senin sesin niye böyle bozuk?
Sesi boz sesi genel olarak bozuk onun.
Sen sor diyor. Genel olarak
Abi bağışım okunmadı ya.
Nasıl başını okum? Aa, sesi kapatmışım.
Oo.
Bir daha yolla.
Şey diyeceğim abi. Yanalı. Senin için.
Ekranda gözüktü. Ha canım söyle.
Bu senin, bu senin için geliyor.
Osuracağım, ne yapacağım?
Yo, bak bak iyice büyüt. Bu senin için geliyor.
Bak.
Viyana.
Melih abi bir öper misin Fatih abi?
Viyana, Viyana.
Efendim?
Bak senin için geliyor bak bu.
Ananı bacını.
Bak iyicene bak şey. Bak bak şey.
<laughs> Ne diyorlar? Ses şırnak tip Paris.
Beyler Fatih abi Fatih abi aldım da aldım.
Al al.
Ne yapıyorsun? Ne çeviriyorsun?
Al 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 al. Sana gelsin.
Tamam hadi git sıç gel sen hadi. <laughs> Ne yapıyorsun?
Abi öldüm yarıldım.
Fatih abi ne yapıyorsun amına koyayım? Öpücük öpücük atıyor. Lan geldin otuz beş yaşına. Abi ya. Tamam böyle dur abi.
İyi ki bıyık.
Abi ya.
Ah,
Benim yaş geldi. Ben beş dakika oğlum.
çok iyi.
Beş dakika geliyor.
Tamam. Salak.